Şimdi Azorlar'da Sao Jorge Adası'ndayım. Arkamda hemen yazıyor, e, ne yazıyor? Azevedo diye bir tane alışveriş merkezi, merkezi zaten burada sadece o var. Ee, şimdi oradan ben bir şeyler aldım. E, alışveriş yaparken e, oradaki fiyatlar, yani buradaki fiyatları da size bir göstereyim dedim. Kısaca çekebildiğim kadarıyla çektim. E, buraya amacım her zaman söylediğim gibi e, buraya gelmeye düşünenlere, Azorlara gelmeye düşünenlere faydalı olsun diye. Yalnız Azorlar'da pek bir şey yetişmiyormuş. Konuştuğum arkadaş öyle dedi. Genelde e, Azorlara e, bütün e, malzeme adalara merkezden, yani Lizbon'dan geliyormuş. Oradan da gemi e, bayağı bir geç geldiği için özellikle kışın zorluk çekiyorlarmış biraz, bazı sıkıntı. Bir de ürünler tabii ki taze olmuyor. Özellikle meyve, meyve ve sebzeler gerçekten bayağı bir baktım. E, hatta bazıları yani bizim Türkiye'de kimse almaz, yenilmeyecek halde. Evet, şimdi kısaca size bir göstereyim. E, fiyatları bir bakın bakalım nasıl Türkiye ile veya ne bileyim Avrupa'nın diğer ülkelerini gezmiş görmüş olanlar bir kıyaslasın bakalım fiyatlar burada Azor Adaları'nda nasıl. Evet, şöyle bir peynir var. Ee, sekiz on altı. E, sekiz yüz grammış. Şöyle bir tane var orada, kaç? üç yüz altmış gram, üç altmış dört. Burada da bazı peynirler varmış meşhur böyle. Burada var Agros yazıyor. yedi yüz gram, altı yirmi dört. Burada Philadelphia var. bir seksen iki, yüz elli gram. Şurada şey var. yüz, e, iki yüz elli gram peynir var. Üçgen peynir. bir doksan bir. Domates iki altmış sekiz kilogramı. Havuçlar ölmüş durumda. bir yirmi dört. Şu kırmızı biber kilogramı dört euro. Yeşili üç altmış dokuz. Orada yazıyor, e, şu tatlı e, patates galiba dört seksen dokuz. Brokoli dört otuz iki kilogramı. Karnabahar üç seksen dört. Şöyle gösterelim. Mantar kilogramı beş euro. Şu şeyin kilogramı bir yirmi dokuz. E, marul galiba. Marul mu? Pardon, lahana. Evet. Salatalık iki on dokuz, fasulye üç doksan dokuz, kabak üç otuz altı kilogram bunlar. Şöyle de göstereyim, altlarında var. Kivi iki doksan dokuz, man, marama çilek kilogramı yedi euro, üzüm dört kırk dokuz.
Kivi, erik. Ama şu anda ada olduğundan e, hep Portekiz'in yani merkezinden, Lizbon'dan falan geliyormuş. Sanırım hep kalite düşük yani biraz e, uzun sürüyormuş zaten gemiyle geldiğinden. Erik dört yirmi dokuz, e, nektarin dört yetmiş dokuz. Şu anda burada yok ama şu e, Yeni Dünya üç doksan dokuz, mango dört altmış dokuz kilogram, papaya dört doksan dokuz, pera abaya, ama, e, avokado dört doksan dokuz kilogram. Ondan sonra fiyatlar böyle ama hepsi yok, görüyorsunuz. Yani hepsini okumuyorum. Limon bir altmış dokuz, kayısı üç yirmi dokuz, e, ne şu değişik limon dört altmış dokuz, mandalin iki otuz dokuz, mandalin falan var, limon var, kayısı var, bitmiş ama. Portakal bir euro kilogramı, armut e, bir doksan beş, e, elma bir kırk üç, ondan sonra elmanın bir on dokuz olanı var. Bu elma e, iki elli dokuz, hemen görüyorsunuz. Muz buranın kendi muzlarından, ha bu pardon ithal muz e, bir euro ama e, kendi muzları şu e, e, bir seksen iki. Kendi muzları daha pahalı galiba. Belki de ters olabilir çünkü öbür ithal muzdan yok şu anda. Ha, burada işte tatlı patates var. Kilogramı bir otuz dört. Ee, patates e, kilogramı bir otuz dört. Soğan kilogramı bir kırk üç, bir elli üç diye gidiyor. Sarımsak kilogramı dört kırk dokuz. Meyve sularına gelelim. Litresi e, bir yirmi dokuz bunların. Hepsi bir yirmi dokuz litrelikler. Şurada başka bir tane var. bir on dokuz. Şöyle küçük şişe de var. sıfır altmış beş. Şöyle var sıfır yetmiş dokuz. Karışık falan. Şöyle büyük e, portakal suyu var. Bu şey galiba böyle karışım yapmak için sanırım. Ha, tankler var. sıfır elli dokuz burada da var tank. Burada e, Powerade'in benzeri var. sıfır seksen dokuz. E, Red Bull var. bir otuz dokuz. Ondan sonra şurada Monster var. bir kırk dokuz. Monster'lar daha büyük biraz. bir kırk dokuz hepsi. Suların şu beş litrelik galiba. beş litresi bir on beş. beş litreden fazlaymış pardon, bu altı litre. bir euro. Şurada başka bir firmanın var. bir otuz dokuz beş litre olduğu halde. Şurada Ee, bir buçuk ha, gazozmuş o, pardon. Gazoz. Kendilerine ait bir gazoz. sıfır kırk. Küçük meyve suları sıfır kırk beş. Ne kokuyor bilmiyorum ama çok pis kokuyor. Küçük sular sıfır on dokuz. Evet, sıfır on dokuz, sıfır on dokuz, sıfır yirmi sekiz, sıfır yirmi dokuz, sıfır on dört. Evet, şu bir buçukluklar sıfır otuz beş şeklinde gidiyor. Suların fiyatı. Noodle'lar, e, sıfır seksen dokuz. Makarnalar, e, sıfır doksan beş. Şu alttaki bir on dört. sıfır doksan dokuz. Evet. sıfır doksan dokuzda bir euro arası. Zeytinler var şöyle. E, bir yirmi dokuz. Şöyle bir. Evet, bir euro sıfır seksen dokuz böyle, e, zeytinler. yedi yüz gram pişirmek için hazır nohut var. sıfır yetmiş dokuz. Ee, barbunya dört yüz yirmi gram, e, pardon börülce sıfır altmış dokuz. Burada hazır fasulye sekiz yüz elli gram bir otuz dokuz. Gelelim. Ee, bir litresi sıfır seksen dokuz. Ee, burada kendi herhalde, e, kampanyaları var. Mesela bir elli dokuza düşüyor. Ee, beş litreliği, pardon üç litreliği, e, dört seksen dokuz. Evet, üç. Zeytinyağı yedi yüz elli gramı beş euro. dört yüz gram ketçap üç euro. Burada var bir tane bir kırk dokuz. Mayonez var dört yüz elli gram iki on dokuz. bir litre süt, süt sıfır yetmiş beş. sıfır yetmiş dokuz. Başka bir tane var burada bu. Başka bir süt olabilir. Ee, bir otuz sekiz. bir elli dokuza var. Şurada bir en uygun olan bu. bir litresi sıfır yetmiş beş. Evet, on ikili tuvalet kağıdı, kağıdı iki kırk dokuz. Üçlü, e, kağıt havlu üç euro. E, bir otuz dokuz. doksan yıkamalık, e, yumuşatıcı galiba üç yetmiş dokuz. Evet, üç yetmiş dokuz bunlar. yüz yıkamalıkmış beş yirmi dokuz. dört yetmiş dokuz diye gidiyor. Evet, hep dört yüz dört yetmiş dokuz. Şöyle bir tane var. Bu doksan altı artı dört diyor, on bir euro. Bu farklı bir şey galiba. Total diyor. Burada elli beş yıkamalık on bir euro. Persil var. yetmiş altı yıkamalık on euro. Cif falan var. bir buçuk euro. Yani bir elli dokuz. Çikolatalar bir kırk dokuz. Bir elli dokuz. Kaç? Ee, iki litre galiba. Pepsi bir litre bir on dokuz. Kola bir yetmiş beş litre iki euro. Evet. Yarım litre e, bir euro. Öyle fiyatlar değişiyor. Cipsler var burada. Şunun aynısını alıyorduk. Kaç paraydı? Oğlana sürekli alıyorum. iki otuz dokuz. iki otuz dokuz, iki kırk dokuz. Şöyle var tırtıklı iki on dokuz. Bunlar nerede yazıyor gramı? Kaç gram var? yüz yirmi iki gram. iki yüz altmış beş gram. Lay's üç doksan dokuz. Ruffles kaç grammış bu? Nerede yazıyor ya? Bulamıyorum da. Neyse. Fiyatlar böyle yani. Evet, şöyle içinde e, iki, dört, beş tane ekmek var. sıfır otuz sekiz diyor ama tanesi mi? Bilmiyorum. Herhalde tanesidir. Yani şöyle şurada yazıyor. İçinde hamburger ekmeği gibi bir şey. altı tane var. iki seksen dört. Hep altılı şöyle iki seksen dört. Burada böyle bir tane tost ekmeği var. iki yetmiş. Şöyle iki on. Şöyle şeyler var. Ee, kuru e, pastalar var. Ee, paket halinde. Kaç grammış bakalım. iki yüz gram üç euro civarında. Yani hepsi üç euro civarında. Şöyle büyük ekmek var.
Büyük ekmek var. dört yirmi dokuz. Şöyle ekmek var. iki otuz dokuz. Evet. Fiyatlar Azorlar'da böyle. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Ee, her zaman dediğim gibi kanala abone olarak bu yörük kardeşinize yardımcı olabilirsiniz. Ee, ne bileyim düşüncelerinizi, görüşlerinizi, hatta, e, varsa bir sorunuz, sorunu, sorularınızı sorabilirsiniz. Ee, ve, e, kanalıma bana yardımcı olmuş olursunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.